Sayın kardeşim, Sayın Başkanım, şükür görüştüğümüze.
Şükür görüştürene. Hoş geldin. Nasılsın?
Ya seni çok çalıştırıyoruz, çok eskiteceğiz seni.
İyi misin?
Sen bize çok lazımsın.
Sağ ol, eksik olma.
Valla lazımsın.
Teşekkür ederim.
Hani yaptıklarından iftihar duyuyoruz.
E şimdi çalışma zamanı.
Manisa Gönülden Gönüle Derneği Başkanı Burhan Kurtoğlu ve yönetim kurulu üyeleri Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün'ün konuğu oldu.
Sağ ol. Evet, merhaba.
Eyvallah, güzeller güzel, üzümlü güzeli.
Merhaba, hoş geldiniz. Nasılsınız? Nasılsın, iyi misin? Ne var ne yok? Sağ ol, sağ ol.
He?
Eksik olma.
Beş.
Hoş geldin. Sağ ol. Sadullah abicim.
Ha, ne Allah, ne yapıyorsun?
Nasılsın?
İyi sen nasılsın?
Sağ ol.
Evet, aynı devam.
İyiyiz Allah'a şükür. Genç delikanlı gibisin maşallah.
Tabii öyle ya. <laughs>
<laughs>
Selamünaleyküm.
Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin çalışmalarını yakından takip ettiğini ifade eden Kurtoğlu şunları söyledi.
Manisalı olarak ki bu şehrin e, tabii sahipleriyiz hepimiz. Yapılanları hep görüyoruz. Hatta ben İzmir'e gider gelirken hep o köprü yani öyle bir renk veriyor, öyle bir güzellik veriyor ki hele akşamları o ışıkların yanıp dönmesi. E, bundan tabii ben de bir Manisalı olarak gurur duyuyorum.
Sağ ol.
Sizinle gurur duyuyoruz. Allah razı olsun. İyi ki varsınız.
Ziyaretleri nedeniyle Dernek Başkanı Burhan Kurtoğlu ve yönetim kurulu üyelerine teşekkürlerini ifade eden Başkan Ergün de derneğin çalışmaları hakkında bilgiler aldı.
Sağ ol. Eksik olmayın.